Sıcak bir günden hepinize iyi akşamlar diliyorum. Ben spikeriniz Metehan. Bu maçın anlatımında sizlere yardımcı olacağım. Biliyorsunuz Olimpiyat Stadında bugün Fenerbahçe Karagümrük'e karşı oynayacak ve Szymański bugün sarı kart cezalısı. Fakat Fenerbahçe buradan mutlak 3 puanla çıkmak istiyor. Fakat Karagümrük de bu maça engel olmaya çalışacak. Bu 3 puana engel olmaya çalışacak. Edin Dzeko'nun başla vuruşuyla maç başlıyor. Başarılar diliyoruz iki takıma da. Bakalım maçta neler olacak. Fred aldı topu. Biliyorsunuz Fred de yoğun bir sakatlıktan çıktı. Fenerbahçe Süper Kupayı Galatasaray'a verdi ve Olympiakos karşısında 3-2'lik bir mağlubiyete uğradı. Fakat İnşallah umarız ki ev sahibine geçince maçı alır diliyoruz. Fenerbahçe'ye başarılar diliyoruz Avrupa yolculuğunda. Bu arada Dzeko'nun da bir şutu vardı görmüş olduğunuz üzere. Fenerbahçe dakika 3'te korner kullanacak. Alt taraftan videoyu beğenip kanala abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Sizler abone oldukça ve destek verdikçe ben video atmaya devam edeceğim. Haydi bakalım. Dušan Tadic aldı önüne, vurdu. Rohten'den sekiyor top, korner. Dakika 4'te Fenerbahçe ikinci kornerini kullanacak. İşte Dušan Tadic'in şutunu görüyorsunuz. İki tane stoperden sekmiş top. Karagümrük kalecisi böyle sinirleniyor. Gördüğünüz üzere Tadic topu şimdi yuvarlağın içine, çemberin içine bıraktı. Haydi bakalım. Çeyrek çember desek daha doğru olur. İrfan Can Kahveci verdi pasını İsmail Yüksek'e. İsmail oynadı Fred'e, offside yok. Fred döndü geriye, Dušan Tadic verdi İsmail'e tekrardan. İsmail vurdu, Sirigu. Sirigu tuttu topu. Dakika 6, Fenerbahçe 3. kornerini kullanacak. Yoğun bir baskıya uğruyor şu anda Karagümrük kalesi. 31 numaralı formasıyla Sirigu işte topu böyle çeliyor. Tadic tekrardan koydu çeyrek daireye topu Tadic. Yanında Fred var. Fred oynadı şimdi. Fred attı çalımı. Fred içeri sokuluyor. Fred oynadı. Rade Krunic vurdu. Rohten'den sekiyor top. Osayi. Osayi Samuel. İrfan'a verdi. Hakem faul gördü. Oynayın devam dedi. Avantaja bıraktı. Djiku. Djiku da Fred'e tekrar oynadı. Fred. Pardon Djiku. İrfan oynadı Rade Krunic'e. Krunic aradan pas çıkarmaya çalıştı. Yoğun bir baskı sürüyor bu arada Salih Dursun. Kaleye dönmek zorunda kaldı. Fred baskıyı sonuçlandırdı. Dzeko vurdu, kaleci Sirigu. Offside yok. Krunic. İrfan.
Yoğun baskıyla başladı Fenerbahçe. İrfan kaptı topu. Döndü Osayi'ye. Osayi tekrar İrfan. İrfan içeri sokulmaya çalışırken Salih orada kademeye girdi. Güven Yalçın topu önüne attı. Güven. Önünde Osayi var. Korbelis oynadı Biraşçı'ya doğru. Nazım Sangare biliyorsunuz Fenerbahçe'de hiç süre alamadı ve Karagümrük'e transfer oldu. Karagümrük'e transfer olduktan sonra bayağı bir başarıya ulaştı. Rohten vardı, önü bomboş. Rohten uzaklardan Livakovic. Livakovic hiç bekletmeden Osayi'ye kazandırdı topu. Djiku oynadı Fred'e. Fred'den tekrardan İsmail. Orta sahada İsmail Fred işbirliğiyle bu arada faul. Sarı kart çıkıyor Rohten'e. Dakika 18. Fred işte böyle bakıyor hakeme. İşte faulü görüyorsunuz. Rohten burada sarı kart diyor. Dakika 18'de. Djiku şimdi serbest vuruşu kullanmak için topun gerisinde. Djiku verdi İsmail Yüksek'e. İsmail topu önüne attı. İsmail birinci kişiyi geçti. <clears throat> Verdi pasını, geçmedi. Orada Mercan kademede. Güven Yalçın. Güven orada baskıyı sürdürüyor. Bu arada İrfan. Güven tekrar aldı topu. Bu arada orada bir faul var. Hakem oynayın devam dedi. Bugün hakem daha çok faul vermek yerine maçı oynatmayı tercih ediyor. Futbolda görmek istediğimiz şeyler tam olarak bu aslında. Her şeye, her basit faule çalınmamalı bence düdük. Ben öyle düşünüyorum. Sizler de ne düşünüyorsunuz? Bunları yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Dakikalar 21. Maç anlatımı şu anda yoğun geçiyor. İsmail geri oynadı. Çağlar. Krunic oynadı İrfan'a. Dzeko. Dzeko baktı arkadaşlarına, verdi Osayi Samuel'e topu. Osayi oynadı Rade Krunic'e. Oradan çıkması çok zor Krunic'in. Çıkamadı da zaten. Eserik. Can Keleş. Osayi attı çalımı. İlk çalım başarılı. Topu da ulaştırmayı başardı. İrfan'dan Krunic'e. Fred'in önü bomboş. Krunic oynadı Fred'e. Fred ara pası düşündü İrfan'a. Geçmiyor top. Geçmiyor top. Karagümrük çok sıkıntı yaşıyor şu anda. Güven'e bir aşırtma. Djiku orada müdahalede. İrfan. İlk yarı çok hızlı geçti sayın seyirciler. Osayi. Djiku'yu oynadı. Djiku'dan tekrar Osayi Samuel.
Osayi oynadı Rade Krunic'e. Djiku. Osayi tekrar aldı. Önü bomboş. İrfan. İrfan'dan Krunic. Krunic'ten Dzeko. Edin Dzeko. Geçemiyor Brahçi'de top. Güven Yalçın. Kademede. Dikkatli. Krunic. Söktü aldı topu. Taç. Bu arada evet, Osayi Samuel sarı kart diyor. Dakika 33'te yaptığı müdahale sonrası sarı kart görüyor. Sarı kart gördüğü pozisyonu izleyemedik ama hakem kararlı. Kourbelis açtı oyunu Nazım'a doğru. Nazım Sangare. Geriye oynadı Birahçi. Oradan Rohten. İsmail Yüksek bu arada topu kapmayı başardı. Edin Dzeko ile birlikte Krunic. Dzeko'yu oynadı. Dzeko'dan bir Fred'e uzatma pası ama geçmiyor top Fred'e. Birahçi. Kourbelis. Attı çalımı Kourbelis. Verdi pasını Marcao. Marcao oynadı Güven Yalçın. Güven'den Marcao'ya tekrar. Marcao. Marcao baktı arkadaşlarına. Verdi Can Keleş'e topu. Can geri oynadı Marcao. Marcao içeride arkadaşlarına baktı. Marcao verdi pası. Orada İrfan var. Çok kötü pas. İrfan'dan bir uzatma pası Fred'e. Fred'in önüne. İrfan. Tekrardan. İrfan arkadaşlarını arıyor. Arkasında arkadaşları var. O tarafı göremez ama. İrfan içeri çok iyi sokuldu. İrfan verdi oynadı Tadic'e. İsmail. İsmail'den İrfan Can Kahveci. İrfan. İrfan oynadı Ferdi'ye. Ferdi'den tekrar. İrfan Can Kahveci. Tadic oynadı. Tadic arkadaşlarını aradı. Fred az farklı dışarıda. Fred'in şutu az farklı dışarıda sayın seyirciler. İşte şutu görüyorsunuz. Direği adeta yaladı geçti denir. Bunun tabiri budur. Kalecinin başlama vuruşuyla oyun tekrardan ayaklanacak sayın seyirciler. Rohten. Bu arada biliyorsunuz arkadaşlar, şunu da söylemek istiyorum derken araya bir pas düşüncesi. Fakat Livakovic doğru zamanda doğru müdahaleyi yaptı. İrfan indirdi topu Krunic'e. Söylemem gereken şu ki biliyorsunuz VAR monitörlerinin başında artık yabancı hakemler var. TFF'nin aldığı bu karardan sonra yabancı hakemler olacak. İrfan bu arada giriyor içeriye. Verdi Fred'e. Müthiş paslaşmalar Krunic. Bir anda boşta kaldı. Atamadı golü Krunic. Tadic topun gerisinde.
Arkadaşlarına baktı. Dakikalar bitiyor. İlk yarı bitecek az sonra. Çağlar vuramadı kafayı. İrfan. Topu kontrol etti İrfan. Uzaklardan bir şut denemesi olabilir. Fred boşta kaldı Sirigu. Son pozisyon bu şekilde gerçekleşti. Belki de gol olacaktı. Ama Karagümrük kalecisi Sirigu doğru yerde doğru müdahaleyi yapıyor. Ve ilk yarı 1-0-0 bitiyor. Bakalım ikinci yarıda neler olacak. İkinci yarıya Karagümrük başlıyor. Bakalım ikinci yarıda neler olacak. İlk yarıda çok pozisyon vardı ama bir türlü gol gelmedi. Eserik. Mercan oynadı. Mercan'dan Salih Dursun. İsmail Dzeko'yu oynadı. Dzeko'dan Tadic'e. Fred'in önü bomboş. Fred gole gidiyor Fred. Fred vurdurmadılar. İnanılmaz pozisyonda. Fred golü atamıyor. Sirigu kalesinde çok dikkatli. Yine gol gelmedi. Can. Korbelis döndü etrafına, verdi Eseri'ye topu. Geriye oynadı Salih. Geriden oyun kurmaya çalışıyor ama Fenerbahçe izin vermiyor. Osayi. Önünde Fred var. Oynadı Fred'e. Fred attı çalımını verdi Kurunic'e. Rade Krunic. Rade Krunic. Geriye oynadı Tadic ama orada yine defans kademede. İnanılmaz pozisyonlar kaçıyor şu anda Fenerbahçe'de. Can. Can Keleş attı önüne topu, gidiyor Can. Evet. Can oynadı. Marcao. Marcao geriye oynadı. İsmail Yüksek orada kademeye giriyor. Topu da kazandırmayı başarıyor Ferdi. Tadic oynadı şimdi Dušan Tadic. Tadic oynadı Edin Dzeko'nun önüne. Dzeko gidemiyor tabi. Yavaş kalıyor biraz. Fred. Tekrardan Dzeko. Pas verecek arkadaşını arıyor. Oynadı Fred'e. Fred de geriye oynadı İsmail Yüksek. Djiku. Ferdi. Fenerbahçe yine hata geliyor. Defansa boşluk bulmaya çalışıyor Fenerbahçe. Ferdi oynadı Krunic. Rade Krunic. Tadic vurdu, olmadı. Dzeko inanılmaz pozisyonu, inanılmaz. Dzeko bomboş kaleye direğe vuruyor. Dakika 59, ek değişiklik Karagümrük'ten. Fenerbahçe gerçekten gol bulmakta çok zorlanıyor. Biraşçi. Rohten. Tekrar Biraşçi. Sangare. Nazım. Rohten oynadı. Kaptırdı Rohten. Tadic. Pas verecek arkadaş arıyor şu anda, etrafına bakınıyor. Ferdi oynadı. Ferdi'den tek pas Krunic'e. Rade Krunic içeri sokuldu. Krunic. Nazım orada. Yine kademeye giriyor. Topu Karagümrük'e kazandırmaya başarıyor. Fenerbahçe tüm hatlarıyla Karagümrük yarı sahasındaydı. Tadic ayak koyuyor topa. İrfan çıkıyor, yerini Cengiz'e bırakıyor. Olimpiyat stadında biliyorsunuz Cengiz Ünder.
4 tane gol atmıştı İstanbulspor'a karşı. Emre Mor. Marka orada kademede. Marka verdi. Eysseric vuruyor ve gol! Eysseric atıyor golünü. 1-0'a getiriyor ve diyor ki atamayana atarlar. Atamayana atarlar diyorlar. Fenerbahçe çok üzgün. Şampiyonluk yarışında çok büyük bir darbe alıyor şu anda. İşte görüyorsunuz. Livakovic zıplayamıyor köşeye. Ve gol bu şekilde geliyor Fenerbahçe ağlarına. Fenerbahçe 1-0 geriye düşüyor. Dakika 64'te. Red koşusunu sürdürüyor. Tadic'e verdi. Fenerbahçe gol arayacak bu dakikada. Ferdi. İsmail Yüksek. Tekrar. İsmail Eseri'ye kaptırıyor topu. Eysseric attı önüne, bomboş önü. Eysseric. Eysseric. Djiku orada müdahale ediyor. Topu da kazandırıyor takımına. Ferdi. İsmail oynadı Fred. Tadic aldı topu. Dušan Tadic. Rohden'e veriyor pası Tadic. Yanlış pas. Marcao. Kaçan arkadaşını göremedi Marcao. Çok yavaş. Oynadı şimdi Mercan'a. Mercan'dan orta şansı. Mercan geriye döndü Rohden'e. Rohden'den Kourbelis. Kourbelis İsmail kademede. Eysseric verdi pası. Vurdu Livakovic. Arkadaşlarına ne yapıyorsunuz diyor. Dakika 71 oldu. Siz nasıl gol atamazsınız diyor. İsmail çıkıyor bu arada, Serdar Dursun giriyor. Çift forvete dönüyor Fenerbahçe bu dakikada. Şimdi Eysseric oynadı. Cengiz orada kademeye giriyor ama kapacak mı topu Emre Mor? Kaptırmadı. Faul dediler. Ferdi attı önüne. Çok fazla attı Emre Mor. Kaptı topu. Marcao. Marcao yine çok yavaş davranıyor. Defans yerine oturdu Emre Mor. Güzel bir şık pas verdi şimdi. Marcao, Emre Mor. Orada Fred kademeye giriyor Dzeko ile birlikte. Dušan Tadic. Tadic. Attı çalımı Tadic. Verdi pasını Dzeko. Dzeko geriye oynadı. Tadic'ten tekrar Dzeko. Ferdi. Tadic oynadı. Tadic. Faul mü? Taç veriyor hakem. Şimdi top Ferdi'de. Ferdi oynadı Dzeko'ya. Dzeko kaptırdı topu Nazım Sangare'ye.
İnanılmaz. Dakika 77. Karagümrük 1-0 önde. Marcao. Nazım Sangare. Biraşçı oynadı. Ferdi. Geriye oynadı. Djiku. Krunic. Rade Krunic. Çağlar Söyüncü verdi pasını Djiku'ya. Eserik orada müdahalede. Dakika 81. Fenerbahçe tüm hatlarıyla yarı sahasında Fatih Karagümrük'ün. Fred. Djiku'dan Rade Krunic. Osayi. Cengiz. Aldı topu Cengiz. Oynadı Osayi Samuel'e. Orta şansı. Fenerbahçe için açtı ortayı. Çok kötü orta. Çağlar topu bıraktı taca. Dzeko çıkıyor. Batshuayi giriyor dakika 84'te. <coughs> Osayi Çağlar oynadı şimdi. Çağlar Osayi'ye verdi pası. Cengiz orada. <clears throat> Kademeye giriyor. Karagümrük. Çağlar. Cengiz. Cengiz verdi pasını. Serdar Dursun. Serdar açmaya çalıştı ortaya orada. Müdahale yapıyor Serdar. Hakem yanına çağırıyor. Hiçbir şey yok diyor, uyarıyor Serdar'ı. Serdar Dursun da çok üzgün yaptığı bir müdahale sonrasında. Çağlar indirdi Batshuayi'yi. <clears throat> Barçı orada kademeye giriyor. Batshuayi topu almasına izin vermiyor ama Batshuayi inat etti, aldı topu. Dakika 87'de Fenerbahçe'nin atağı. Batshuayi çok bekletti ayağında. <clears throat> Biraşçı çok oynuyor şu anda topu. Karagümrük kendini ceza sahası içerisinde. Dakika 90 oldu artık. Fenerbahçe etkisiz kalıyor bu dakikada. Çağlar orada kademeye giremedi ama Fred topu kapıyor. 90 artı 3 verildi maçta. Maç büyük ihtimalle bu şekilde bitecek. Fred, Çağlar, Krunic oynadı Fred'e. Fred, tekrar Krunic. Fred, ara pası düşüncesi. Dušan Tadic. Batshuayi vuramadı. Yine vurdurmadılar Batshuayi'yi. Djiku. Djiku resmen maçın bitmesi için her şeyi yaptı. Ve maç 1-0 bitiyor. Karagümrük maçı kazanıyor. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız arkadaşlar alt taraftan kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ben spikeriniz Metehan. Bu maçın anlatımında sizlere yardımcı oldum. İyi günler, iyi oyunlar.